Şenol Bey, teşekkür ediyorum. Ee, ben de bugünün konusuna özel bir haberle başlamak istiyorum aslında. Bu hafta içerisinde e, çok önemli açıklamalar yapıldı sosyal medya kanunuyla alakalı olarak. E, bazı yeni detaylar açıklandı. beş yıla kadar hapis e, cezası gündeme getirildi. Anayasa Komisyonu Başkan Vekili Ali Özkaya bu hafta içerisinde e, yapmış olduğu bazı açıklamalar gerçekten dikkat çekiciydi. Ekim ayında biliyorsunuz ki zaten şu an halihazırda uygulanan bazı e, kanunlarımız yer alıyor. Sosyal medya kanunu içerisinde bunun daha da genişletilmesi bekleniyor. Ekim ayı içerisinde de bu genişletilmiş yasanın tekrar meclise gelmesi bekleniyor. Sosyal medya yasasına ilişkin açıklamalarda bulundu Ali Özkaya. Ee, Özkaya'nın açıklamalarına göre de e, sosyal medyada işlenen suçlar beş yıla kadar hapis veyahut da e, belirli bir süre sosyal medya kullanamama cezasına dönüştürülmesi gerektiğiyle ilgili bazı açıklamalarda bulundu. Anayasa Komisyonu Başkan Vekili Özkaya yine e, bu hafta içerisinde yaptığı açıklamalarda hükümetin düzenlemeler için özellikle de Avrupa ülkelerindeki uygulamaları incelediğinden bahsetti. Bu noktada ise özellikle Almanya'yı göz önünde bulundurduklarını, çünkü Almanya'nın e, bu konuyla ilgili çıkartmış olduğu kanunlar e, daha makul geldiğini, ancak Özkaya Ekim ayı içerisinde yine meclise gelmesi planlanan e, tasarının da Türkiye'ye özgü, yani tamamen Türkiye'ye özgü olacağını özellikle altını çizdi. Yani yurt dışındaki birçok ülkenin incelendiğini, bu ülkelerde e, uygulanan e, yasaların, taslakların ne şekilde olduğu noktasında bazı incelemelerin gerçekleştirildiğini, ancak yapılacak olan genişletmenin tamamen Türkiye'ye özgü ve uygulanabilir, sürdürülebilir bir şekilde e, olması gerektiğiyle ilgili de açıklamalarda bulundu. E, tabii ki yapılan bu açıklama sonrasında da sosyal medyada hapis cezası ve sosyal medya kullanamama e, yasa inanılmaz bir e, trend topik haline gelmiş durumda ve en çok tartışılan konulardan biri haline geldi. Şimdi Almanya'nın sosyal medya kullan, e, kullanımına ilişkin yasasında sosyal medya platformlarının yoğun bir şekilde denetlendiğini aslında biz de yaptığımız incelemeler neticesinde gördük. Ee, Burada da bir uyar kaldır sistemi olduğundan bahsetti e, Sayın Başkan, Başkan Vekili. E, uyar kaldır sisteminin ardından da sistem ile kaldırılması gereken içeriklerin platform yüklenicilerine bildirildikten sonra yirmi dört saat içerisinde e, bu içeriğin kaldırıldığını, kaldırılmaması durumunda da, yani uyarıya uyarı e, uygulanmaması durumunda da elli milyon avroya kadar da bir para cezasına çarptırıldıkları noktasında bazı yaptırımların olduğundan bahsetti Sayın Özkaya. E, vatandaşların da kendileriyle ilgili bir paylaşım noktasında Bunlarda suç duyurusunda bulunabilme gerekliliğini de ortaya koydu ve bunun da yargı sürecinin eksiksiz bir şekilde işlemesi gerektiğini de özellikle altını çizdi. Şimdi Anayasa Komisyon Komisyonu Başkan Vekili Ali, As, Ali Özkaya normal hayatta işlenen bir suçun aslında sosyal medyada suç olarak kabul edilmesi gerektiğini e, tekrar söylemlerinde yer verdi. Bu noktada da cezaların gündeme gelmesi gerektiğini söyledi özellikle. Yani Almanya modelinden örnek alacak olursak Özkaya bu noktada özellikle de dezenformasyon yapan, yani biliyorsunuz ki son zamanlarda bu çok tartışılmaya başladı dezenformasyon konusu. Özellikle siyasi kişiler tarafından e, bu tartışılmanın e, ana noktası oldu. Şimdi e, yalan haber yaparak e, bunu yayan kişilerin bir yıldan beş yıla kadar hapis cezasına çarptırılması gerektiğini veyahut da belirli bir süre sosyal medyadan mahrum kalarak manevi bir ceza e, yaptırılması gerektiğinin de e, üzerinde çalıştıklarını belirtti. Bu noktada da en kısa zamanda tekrar e, kamuoyunu bilgilendireceklerini söyledi. E, diğer bir haberimiz Avrupa Birliği'nden e, kullanıcı verilerini izinsiz kullanan dünya devi firmaya rekor ceza. Biliyorsunuz ki zaman zaman vermiş olduğumuz haberlerde K V K K ile ilgili haberlerimize yer vermeye çalışıyoruz. Bu da aslına bakarsanız yurt dışında e, K V K K yani G D P R olarak adlandırdığımız sistemi ilgilendiren bir e, haberimiz. Dünyaca ünlü alışveriş devi iki bin on sekiz yılının sonbaharında aslında ülkemize de gelmişti. Ülkemizde yapmış olduğu e, resmi hizmete sunulmasının ardından da e, sunduğu imkanlar neticesiyle de birçok e, kurum tarafından da oldukça kişi tarafından da sevilerek kullanılmaya başlamıştı ve gerçekten çok tercih edilen bir alışveriş sitesi haline gelmişti. A B D'li teknoloji devi de geçtiğimiz günlerde aslında Avrupa Birliği e, tarafından e, rekor bir cezaya çarptırıldı diyebiliriz. Fakat şirket yetkilileri tarafından yapılan açıklama neticesinde bu cezayı kabul etmedikleri yönünde bir açıklama yapıldı. Bunun da e, neticesinin ne olacağını merak ediyoruz. Ben biraz cezanın detayıyla da ilgili kısa bir bilgi vereceğim. Şimdi Lüksemburg Veri Koruma Merkezi Ulusal Komisyonu C N P D olarak adlandırdığımız kurum on altı Temmuz tarihinde e, ilgili firmaya seksen sekiz nokta altı milyon dolarlık gerçekten tarihi bir ceza olarak adlandırılıyor bu arada. E, ceza verdiğini, bu cezanın da e, ödenmesi gerektiğiyle ilgili yaptırımları başlatacağını duyurdu. Firma yetkilileri ise kararı temyize götürecekleri noktasında bir açıklamada bulundular. E, şu an için C N P D tarafından herhangi bir açıklama gelmedi tabii ki. E, şimdi şirket e, vatandaşların kişisel verilerini kullanmadan önce onların rızasını almak zorunda olmasına rağmen aslında burada böyle bir e, talepte bulunmadığını vatandaşlardan ortaya koyuyor Lüksemburg Veri Korunması Ulusal Komisyonu. E, mahkemede çıkan karara göre de firma bu kurallara uymadığı aslında göz önüne seriliyor. Burada da şimdi biraz daha detay vermek gerekirse E, firma aslında kullanıcıların bir alışveriş sitesi olduğu için kullanıcıların arama sonuçları ve baktıkları ürün gibi verileri e, onların izni olmadan e, kullandığı ortaya çıkmış. Bu verileri kullanarak da onlara ihtiyaç duydukları ürünleri satmayı hedefleyen firmalarla bu verileri buluşturduğu, ticari olarak sattığı da ortaya çıkmış durumda deniliyor ama tabii e, firma bunu kabul etmediği için şu an net bir şey söylemek mümkün değil. Mahkemenin sonucunu bekleyeceğiz. İlgili haberler oldukça da sizlerle paylaşacağım yine. E, diğer bir haberimiz ikinci çeyrek rakamları açıklandı. Avrupa'da elektrikli otomobil sayısı e, satışları giderek artıyor. Bu noktada da biliyorsunuz ki elektrikli otomobille ilgili de TOGG tarafında da Türkiye Otomobil Geliştirme Grubu tarafında yapılan e, bazı haberleri de sizlerle zaman zaman paylaşıyoruz. Elektrikli otomobiller son zamanların teknolojisinin en önemli noktalarından biri haline geldi. E, Nisan-Haziran aylarında yapılan bir e, rapora göre de Avrupa'da elektrikli araçlara olan ilgi gerçekten giderek artıyor. Dizel ve benzinli araç pazarındaki e, daralma da gözden kaçmıyor. Şimdi elektrikli araç e, otomobiller son yıllarda A B D, Avrupa, Asya pazarında e, satışları gerçekten güçlenerek, katlanarak gidiyor. Biliyorsunuz ki hükümetlerin bir de iklim kriziyle mücadeleye yönelik aldığı önlemler kapsamında da benzin ve dizel araçların satışının aslında yavaş yavaş e, sonuna geldiği de her ta- uzman tarafından da konuşulan bir nokta. E, elektrikli araçların da bu sayede daha popüler hale gelmesini zaten bekliyoruz aslında bizler. E, bu noktada da şöyle bir durum var. Geçen senenin ikinci çeyrek rakamlarına baktığımızda bu rakam üç buçuk, yüzde üç buçuk gibi bir oranken e, bu sene Nisan ve Haziran ayı elektrikli araç satışlarına baktığımızda da yaklaşık yedi buçuk sekiz oranında bir e, oran gözüküyor. Bu da neredeyse iki katından fazla demek. Bu da ciddi bir artış olduğunu söyleyebilirim. Burada da İspanya ve e, e, İspanya ülkesi Avrupa ülkeleri arasında en ciddi e, elektrikli araç kullanımına e, yer veren ülke olduğunu görüyoruz. Burada da yine e, şunu söyleyebilirim. iki bin yirmi beş iki bin otuz beş yılları arasında tamamen elektrikli otomobil üretimine geçmeye hazırlanıyor aslında e, üreticiler, biliyoruz ki. Bunun sebebi de aslında yine devletlerin daha yeni demiş olduğum gibi iklim, iklimlendirme politikalarında yapmış olduğu değişiklikler sebebiyle e, Avrupa Komisyonu iki bin otuz beş yılından itibaren de benzinli ve dizel araçların satışında kapsamlı bir yasak uygulamaya hazırlandığı da yine elimize ulaşan bilgiler arasında. Bu da e, normal olarak üreticileri ciddi adımlar atmaya e, itiyor diyebilirim. Ee, diğer bir haber başlığımız yine aslında biraz önceki haberimizle ilişkili diyebilirim. Şenol Bey, elektrikli otomobilleri kablosuz şarj edebilen yol geliştirildi. Biliyorsunuz Elektrikli otomobilleri en çok düşündüren nokta bu otomobillerin şarj istasyonları ve batarya ömürleri. Çünkü e, ilk çıktıklarında batarya ömürleri biraz kısaydı. Daha sonra şarj istasyonları yaygın olmadığı için kullanımının çok sürdürülebilir olmadığı konuşuluyordu. E, A B D'de bir grup bilim insanı Almanya merkezli bir firma ile elektrik e, motorlu araçları kablosuz olarak şarj edebilen e, özel bir yol malzemesi geliştirdiler aslında. E, içerisine konan e, ferrit plakalar e, enerjiyi yüzde doksan beş oranında bu e, malzeme ile birlikte aktarım, kablosuz bir şekilde aktarım sağlayabildiği ve bunun yüzde doksan beş oranında bir verimlilikle çalıştığı ortaya konulmuş durumda. E, A B D'nin Indiana kentinde bulunan Purdue Üniversitesi'ndeki Almanya merkezli firma Indiana Ulaştırma Bakanlığı işbirliğinde bir projeye imza attı. E, bu proje aslında ilk yapılan projede değil, onu da söylemek istiyorum. E, bu noktada birçok çalışma yapılmıştı zamanında, daha önceki yıllarda. Fakat e, bu seferki çalışmanın özelliği e, kablosuz bir şekilde yüzde doksan beş verimlilikle e, araçları şarj edebilmesi. Yani araçlar halihazırda yolda normal bir asfaltta devam ederken sürüşlerine e, bir yandan da şarj olabilecekler. Bu da yüzde doksan beş verimlilik gerçekten ciddi bir oran. Tabii ki şu an laboratuvar ortamında bu testlerin yapıldığını söylemek istiyorum. E, canlıya alındıktan sonraki verimlilik oranlarına da bakılmak zorunda. E, oradaki şeyler günün sonunda bu projenin başarısını ortaya koyacak. Bir önemli nokta da şu ki yapılan bazı maliyet araştırmaları neticesinde bu geliştirilen ürün ferrit plakaların çimentonun içerisine yerleştirilmesiyle yapılacak olan yollarda maliyetin çok artmadığı görülmüş. Bu da tabii ki projenin sürdürülebilirliği ve uygulanabilirliği açısından çok önemli bir nokta olduğunu da paylaşmak istiyorum. Ee, son haberimizi paylaşıyorum Şenol Bey sizlerle. Instagram on altı yaşından küçüklerin hesaplarını artık varsayılan olarak gizleyecek. Biliyorsunuz ki e, Instagram, Facebook gibi e, büyük sosyal medya platformlarının aslında belirli bir yaş grubunun altı için çok tehlikeli olduğunu zaman zaman paylaşmış olduğumuz haberlerle ve yapmış olduğumuz uyarı, uyarılarla da dile getirmeye çalışıyoruz. Ee, yine sosyal medya devlerinden Instagram'da bundan sonraki uygulamaya kaydolacak, kaydolmak isteyen on altı yaşın altındaki kullanıcıların hesaplarını e, doğrudan gizli bir hesap olarak ortaya çıkaracağını, oluşturacağını açıkladı. E, bununla birlikte de yine Facebook'la birlikte biliyorsunuz zaten sahibi olan e, Facebook, Instagram'ın e, ver, e, reklam verenlerin on sekiz yaş altındaki kullanıcıların verilerini izlenmesine de engelleyeceğini açıkladı. E, Facebook'un sahip olduğu sosyal medya platformu Instagram daha önce de biliyorsunuz Instagram Kids vesaire gibi e, seçenekler çıkartmıştı. Yapmış olduğu bu atılımla da yine e, kendilerini daha güvenli bir hale getirmeyi planladıklarını yapmış olduğu açıklamalarla ortaya koydu. E, bir milyarı aşkın kullanıcıya sahip olan platform on altı yaşından küçük kullanıcıların açtıkları yeni hesapları da e, doğrudan gizli hale getirmesinin temel sebebinin de aslında bu güvenilirliği daha üst seviyeye çıkartmak olduklarını da yine e, söyledi. Reklam verenlerin de aynı zamanda e, reşit olmayan kullanıcıların hedeflenmesini de e, yine yeni gelecek olan güncellemeyle daha yeni bahsettiğim gibi engelleyeceklerini de e, söylediler. Bu haftaki gelişmelerimiz bu şekilde Şenol Bey. Çok teşekkür ediyorum.